Kayıt niye başlamıyor? Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte. Bir kayıt başlamadı, bir şeyler oldu. Kayıt gözükmedi falan, hata oldu. Brawl Pass aldım. Evet. Brawl Pass'imi aldım arkadaşlar. Sonunda. Mobizen yanıt vermiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Lou'yu aldım. Ve Bellboy'um Mickey. Kulübede yazdım, sonunda dedim. Videonun başlığı da sonunda olacak %99. Hangi emojilerim çıktı göstereyim. Colt'un şu emojisi çıktı, evet. Nita'nın ağlama emojisi çıktı. Başka neyin vardı? Bon'un değil. 8 bitin bu kızma emojisi çıktı. Lou'nun da <laughs> bunları çıktı diyeceğim de. O bunlar da varmış. Şunu değiştir abi, şu yap. Mükemmel abi. Mük ya. Birisini davet etsem ne tepki verir? Kimse gelmiyor ki. <laughs> Oo! Çıldıracağım şu anda var ya. Bunun rozetleri var. Şunları aldım ve hiçbir şey çıkmadı. Bir Dynamike'ın aksesuar çıktı, o kadar. Mükemmel ya. Edgar da var burada. 34 karakterimiz var. Evet. 9 karakter kaldı. Ne oluyor? Deneyelim mi arkadaşlar? Deniyorum o zaman. Brawl Pass aldık abi. Ya! Deliriyorum şu anda. 170 taş çekip direkt aldım. Güzel. Ne oluyor lan, oyunum kasıyor.
Arkadaşlar Edgar aldım videosunda herkes aldı diye bir yorum geldi. Yorumlar geldi bir de. Bir sürü yorum geldi. 2-3 tane. Herkes aldı evet. Ama bunu da herkes almadı bakalım. Ne diyeceksiniz? Geçenlerde Brawl Pass'im yok diye ağlıyordum. Şimdi ise Brawl Pass'imle hava atıyorum oğlum. Evet. Dynamike'ın şeyini de deneyelim. Şeyini. Biraz da Brawl Pass özel görevlerimizi mi tamamlasak ya? Abi çok iyi be. Hiç denememiştim, iyi oldu. Ama attığı şeyler çok saçma. Cisim gibi bir şey atıyor. Ne lan bu? Gel lan buraya. Oç. Aha. Yeah. Eline verdik onu. Hala Brawl Pass almayanlar var mı lan? Eskiden benim de Brawl Pass'im yoktu lan. Özlüyorum o günleri var ya. Bu arada 500'de şeyim var. Oğlum zengin oldu lan benim hesabım bir anda. John Max alsaydım çok gerizekalılık yapardım. Harbiden mallık yapardım yani. Dur. Birisini davet edeceğim. Böyle beni tanıyan eskilerden falan böyle. Kerim kankam gel. Dur emojilerimi atayım. Abi mükemmel bir karaktersin sen. Çıktı. Dur beni tanıyanlardan birisini davet edeceğim. Ne oldu lan? Arkadaşlar bu Red X benim davetlerimi gram kabul etmezdi. Ama şimdi kabul etti. Ağla kankam ağla.
Bak hazır da veriyor. Vay şerefsiz vay. Arkadaşlar inanmayacaksınız ama bu eskiden bir tane davetimi kabul etmezdi. Brawl Pass özel görevlerimi yapan bari. Kuşatmada vermiş. Yalnız kuşatma yok lan. Davet varken etkinlik değiştirilmez diyorsun. Ne oluyor? Ne oldu lan? Hazır verelim bakalım. Çok iyiymiş lan. Oğlum benim Brawl Pass'im var o. Benim Pass'im var oğlum. Bana
Make like a tree and leap.
Öldüm. Abi niye aldın ki? Benim kilimi bana. Allah belanı, Allah belanı, ölüyorsun. Al bunu. Mantık sıkan. Koca kuşatma robotunu kestim lan. Bu arama oyun. Oh çok iyi kazandık bu eli biz. Bu eli biz nice kazandık ya. Temiz yani. Temiz kazandık abi. Temiz. Aldık abi. Gel. 14 seviye boru mu lan? Alacağız değil mi lan?
Easy kanka. Easy be. Ben bu oyunu seviyorum abi. Oha. Burada ne oha dedim kimse bilmez bakın. Sadece ben bilirim. Ya ama mülksün sen be. Brawl Pass aldım belli olsun diye şey yapıyorum. Böyle renkli yapıyorum. Adım. Çünkü Brawl Pass aldım belli olsun. Böyle şimdi şey falan oyuna gider. Tamam. Sonra görmez ağzıma onu yani. Çaldım değil mi lan ben onu? Ya of, öldüm. Biz niye Ross oynuyoruz ki abi? Vurma lan. Ne vuruyorsun la gevşek? Hayır ya, kesemedim abi. Kıracağız, patlatacağız. Açıldı alacağız. At lan ultini. Ah. Ölmem ki ben. Türkler ölmez aslan. Oğlum hiçbir şey yapamadık lan. Bu arada harbiden hiç şey yapamadık. Çalamadı tam. Abi süper ya. Arkadaşlar bu arada Brawl Pass almasaydım rahat oynayamazdım bu oyunu. Ben niye onları yalnız bıraktım lan? Kale gidecek haberim yok. Oğlum saldırsana şunu. Hay Allah'ım yarabbim, öldük ya. Ne aldık lan? Oo, easy win kanka.
Arkadaşlar siz düşünün. Bunların hepsi 170 taşı. Daha alacaklarımız da var. King Lu, Lu. Daha var yani arkadaşlar. Boru değil. Abi bana niye hiç karakter çıkmadı? Üzüldüm vallahi ya. Ne oldu lan? Ya abi ne oldu ya? Anlamadım ki ben. Direkt kaybetmişiz Queen. Arkadaşlar süper. Oha. Lazım bunu gel. Yo ebesinin iki. Oğlum dua aldık. Niye kabul etmiyor? Gidip şimdi gelmeyen karakterimi alalım. Alayım ya. Arkadaşlar video aniden kapanırsa bir depolmam yetmemiştir. Yalnız Lunu'nun ultisi bir boka yaramıyormuş ki abi. Sevmedim. Çöp. Burada arkadaşlar bir tane hesabıma Edgar'ın emojisini aldım. Beleşten çıktı bu arada. 50 taş birikmiş. Bir tane hesabımda ben de alayım dedim. Bu arada gerçekten doğru aldım. Üzgün emojisi var ya. Ağlıyor böyle. Emojisinden çıkarttım. Ama tek gözüyle ağlıyor. Neden olduğunu anlamadım. Benim yanıma lan. Allah geber lan. Ya kıpırdayamıyorum abi ya. Drift yapıyorum. Ya oğlum etkisinden hala kurtulamadım. Hala istemeden drift yapıyorum ya. Al kankam şunu. Allah. Drift kralı. Tokyo. Tamam. Güzel abi. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz ve bay bay.